Berkay oğlumuzla beraber bu spora gönül verdik. Allah nasip ederse daha güzel başarılara imza atacağız. Sivas'ta yapılan Türkiye Şampiyonası'nda 33 kilo erkeklerde, minik erkeklerde Berkay 3. olmuştur. Kilosunda 264 kişi vardı. 8 maç atarak bu güzel başarıyı Kütahya'mıza getirdik. Berkay'la bizim her sabah 6'da 5 kilometre koşumuz var. Çocuğumuzun haftada bir gün dinlenmesi, günde 2 tane antrenman yapıyor. Bu süreçte de tabii Berkay gerçekten azimli bir çocuk. Azimli olduğu için başarı da kaçınılmaz oldu. Onun en güzel örneği benim başarılarım. Nasipse Berkay'la Dünya Şampiyonası'nda bir hedefimiz var. Avrupa'da, Olimpiyat Şampiyonası'nda. Bu böyle devam ettiği süre boyunca biz Kütahya'mıza çok güzel başarılar katacağız. Tabii tekvandoda bu kadar başarılı olmak çok zor. Berkay'ın ilk Türkiye Şampiyonası olduğu için de çok heyecanlıydı. Bir o kadar da korkuyordu. Fakat Berkay'ı ateşleyen benim geçmişimdeki güzel başarılar oldu. Berkay'ı kitledik o gün hedefe. Berkay da hedefine ulaştı. Çok zorlu rakipler yendik. Bir sene önce Türkiye şampiyonu olan bir kardeşimiz vardı. Onu da geçtik. İlk 8 maçımızda karşılaşmıştık. Bursalı bir rakibimiz vardı. O da çok güçlüydü. Onu da geçtik. Nasipse önümüzdeki ay Yıldızlar Türkiye Şampiyonası yapılacak. Ve burada Yıldızlar Türkiye Şampiyonası'nda kürsüye çıkan kardeşimiz Avrupa'ya gidecektir. Allah bize de nasip ederse o kürsüye çıkmayı, biz de ilk adımı yurt dışına atmış olacağız.
Katılmış olduğum Türkiye Şampiyonası'nda 33 kilo erkeklerde Türkiye üçüncüsü oldum. Benim için ilk Türkiye şampiyonamdı. Güzel bir deneyim oldu. İnşallah başka şampiyonluklarda bekliyorum kendimden. Mahallede top oynarken bir ufak tartışma falan oldu. İşte öyle kavga falan oldu. Ondan sonra işte gördüm broşürleri, gördüm yani bu kadar başarılı bir hocadan böyle çocuk çıkabilir dedim. Ve o azimle başladım. Daha disiplinli, daha böyle beyefendi gibi saygılı, dürüst, mert olmak. Onlar da işte bayağı. Benim için çok heyecan vericiydi. Sonuçta kilomda 264 kişi vardı. Çok zordu ama üstesinden geldim her şeyin.
O yüzden çok mutluyum. Normalde biraz üzüntüm vardı niye üçüncü oldum diye. Öyle. Biraz mutsuzdum. En büyük hedefim hocamı geçip olimpiyatlarda, Avrupa'da, dünyada hep birinci olmak. Bu yaş aralığındaki çocuklar bence spora başlarsa daha iyi olabilir. Çünkü güzel oluyor. Çünkü hocamın soy ismini devam ettirmek istiyorum.
Çok iyi.